Oo, kemiklerim acıdı. Arkadaşlar, sporu göstereceğim şimdi nasıl yapıldığını. Şimdi ben size bugünlük spor nasıl yapıldığını göstereceğim. Arkadaşlar. Ama ben size bir tane kalp göndereceğim. Bak şöyle. Bakın. Şöyle. Tamam. Şimdi spor nasıl yapılıyor göstereceğim ben size. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Böyle olmaz ki. Şurada olması lazım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi size şunu göstereceğim. Bakın şimdi. Sporun en güzel şeyi. Ama düştü. Bir dakika. Şimdi böyle. Bakın şimdi. Şimdi böyle. Tamam, 2 dakika yaptık.